Endonezya'nın Sulawesi adasında iki bin on yedi yılında arkeolog Adhi Agus Oktaviana, Leang Karampuang mağarasının tavanına baktığında gözlerine inanamaz. Karşısında insanlık tarihinin en eski sanat eseri vardır. Mor boya ile çizilmiş bu sahne tam elli bir bin iki yüz yıl önce yapılmış. Üç insan benzeri figür ve bir yaban domuzu. Ama bu sıradan bir resim değil, bu dünyanın ilk hikaye anlatımıdır. Figürlerden biri ellerini açmış, diğeri sopasını domuzun boynuna doğru uzatmış. Sanki bir av sahnesini izliyorsunuz. Bu resimler nasıl bu kadar mükemmel korunmuş? Tropikal iklime rağmen, mağaranın kireçtaşı duvarları üzerinde biriken kalsiyum karbonat katmanları onları mumyalamış. Tıpkı doğal bir zaman kapsülü gibi. Sulawesi'nin sakinleri domuz resmi yapmaya gerçekten takıntılıydı. üç yüzden fazla mağarada yüzlerce domuz figürü bulunmuş. Sus celebensis Sulawesi'ye özgü siğilli domuzlar, küçük ama karakteristik yüz siğilleriyle tanınırlar. En etkileyici olanı, bu resimler sadece hayvan figürleri değil, insan-hayvan karışımı yaratıklar da var. Theriantroplar, yarı insan yarı hayvan varlıklar. Bu, o dönem insanların hayal gücünün, belki de ruhsal inançlarının kanıtı. Yeni lazer teknolojisiyle yapılan tarihlemede şok sonuç çıktı. Bu resimler sadece kırk dört bin değil, tam elli bir bin iki yüz yaşında. Avrupa'daki Chauvet ve Lascaux mağaralarından binlerce yıl daha eski. Bu keşif insanlık tarihini yeniden yazıyor. Sanat Avrupa'da değil, Asya'da doğmuş olabilir. Modern insanlar Afrika'dan çıktıktan sonra, okyanusları aşarak bu adalara ulaştıklarında zaten sanat yapmayı biliyorlardı. Maalesef bu muhteşem sanat eserleri hızla bozuluyor. İklim değişikliği ve artan sıcaklık nedeniyle ayda iki santim eriyor. Bilim insanları zamana karşı yarışıyor. Düşünün, elli bir bin iki yüz yıl önce bu mağarada bir insan miras bırakmak için elini uzatmış ve tarihin ilk hikayesini anlatmış. O andan bu yana binlerce nesil gelip geçti ama o hikaye hala orada duruyor. İşte sanatın gücü bu. Siz de kanalımıza abone olarak bu inanılmaz keşiflerin hikayesinin bir parçası olun.